Güzel bir İzmir sabahından hepinize merhaba. Uzun zamandır hava muhalefeti yüzünden atışa gidemiyordum. Güzel havayı yakalayınca babamla bugün soluğu Sarnıç'ta aldık. Hava gerçekten muhteşem. Taktikal çantama iki tüfeğimi de koydum. hw97 ve PX-5. Bütün atış malzemelerimi de içerisine topladığım harika bir çanta oldu. Sırt çantam, tüpüm ve atış yastığım. Hazırım. Hadi atışa başlayalım.
Şimdi tüfeği doldurdum arkadaşlar. Bir kabaca sıfırlama yapacağım. Tek tek yüklüyorum. 18 13 CSP. 900'lerde falan atıyor olması lazım. Biraz yukarı. 1, 2, 3. Klik. Biraz sağa vurdu. Hafif sol. 2 klik de sol aldık mı? Üstünde olması lazım şimdi. Sağ, sağ, sol. 1, 2. Evet, sıfırlama atışları tamam. Şimdi 50 metre ve ardından da 100 metrelik mesafeye PX5'in free float yaptığım namlusuyla atış yapmak istiyorum. İlk deneyimim şu oldu. Bence bir kere sese inanılmaz katkısı oldu. Yani normalde namlu ceketiyle birlikte susturucusuz kullandığın zaman çok daha yüksek bir ses yapıyordu. Sanırım önündeki o 3-4 santimlik boşluk yüzünden sesi böyle büyüterek çıkartıyordu dışarıya. Bu şekilde bence çok sessiz olduğunu düşünüyorum ben. Değil mi baba? Nasıl ses?
Evet.
Öyle kabul edebilir kadar değil mi?
Aynen öyle.
Gayet güzel oldu. Şimdi gördüğüm kadarıyla atışlar da güzel 50 metrede. Rüzgarlı bir hava. Şimdi 50 metre için bir grupman yapalım. Ondan sonra da 100 metrede bakalım grupman nasıl olacak. Hep birlikte izleyelim. Evet, mesafemiz 50 metre. PX-5 22 kalibre JSB 18-13. Bakalım free float namlu. Namlu ceketli halinden daha mı iyi?
Son atışımız. Evet. Daha konsantre attım. Hoppa. Gidelim. Hadi gidip bakalım nasıl bulmuşuz. Benim için bu mesafeden 2,5 santimlik bir grup yapması ideal. Harika olur. Böyle bir tüfekle 2,5 santim gayet güzel bir grupman bence. Ki havamız rüzgarlı. Bakalım. Bir tane kaçağımız var. Şöyle bakalım. Evet, gördüğünüz gibi 3 atış aynı yerde toparlanmış. Bir tane de merkezde var. Şurada bir tane kaçağımız var. Yine o kaçakla birlikte ölçersek arkadaşlar, yani 4.3-4.5'a yakın bir değeri var. Ama bu kaçağı saymazsak eğer çok iyi. Tam 2,5 santimlik bir grupman var. Harika. Şimdi mesafeyi 100 metreye çıkartacağım. Arkadaki ağaçların bulunduğu yere koyacağım. 12x'te biraz zor olacak. Hedefi çok daha büyük. Hedefi çok daha büyük çizmeye çalışacağım. Bir 5 atışlık grupman yapalım. Bakalım nasıl olacak. Hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, PX5 ile 100 metrelik mesafede bir grupman çalışması yapalım. Free Float namlunun bakalım 100 metre nasıl sonuç verdiğini çok merak ediyorum. 50 metrede bence iyi bir sonuç verdi. Bakalım 100 metre nasıl olacak. Biraz nefes nefese kaldım. <clears throat> Mesafemiz 100 metre. Peletimiz de CSP 18 13. Doğru mu? Evet. Hadi atışa geçelim. Evet. Şimdi 100 metrede 50 metre sıfırlamıştık PX5'i. 100 metre için mildotla atacağım. En alttan en altın bir üstündeki mildotla atacağım. Bakalım nasıl bir sonuç verecek. 12x'de yani gerçekten oldukça yetersiz. Anladık şu anda. Çok kötü atacağız.
Neredeyse böyle buğulu atıyorum. Optik kalitesi çok önemli tabi. İkinci el almış olduğum HW97'nin üzerinde gelmişti bu dürbün. Böyle katarakt ameliyatı olmayı bekleyen arkadaşlar gibi atıyorum. Öyle buğulu. Evet, hızlıca attım ya. Bakalım nasıl oldu. Yani neredeyse hiç görmeden attım bunu. Oldukça buğuluydu. Yani çok kötü değil. 11 santim bir grup yaptı. Muhtemelen ilk atışlarım kötüydü. Şöyle. Şu şekilde ilk atışlar kötüydü. Bunlar daha derli toplu oldu. Yani kötü değil. Daha iyisi olabilirdi. Daha iyi bir optikle daha iyi atışlar yapılabilir arkadaşlar. Yani çok memnun olmadım. Daha iyi olabileceğini düşünüyordum ama gerçekten çok kötü bir dürbünle attım. Yani 12x ile ve buğulu bir şekilde anca bu kadar oldu. Daha iyilerini yaparız ileride inşallah.